Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım falınızda sizleri neler bekliyor? Kolektif bir açılımdır. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade diyelim. İzleyenin niyetine bakalım. Ee, bugünkü falınızda sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın falınızda derken niyetlerinizi ve dileklerinizi de sizler de tutabilirsiniz. İş, aşk, maddiyat ve kariyer ile alakalı neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Ne zaman izliyor iseniz o gün uyanları alıp uyumayanları evrene iade edebilirsiniz. Bir şekilde bu kanala denk geldiyseniz beğeni yapmayı esirgemez ve ufak da olsa minnak da olsa yorum yaparsanız arkadaşlar alma verme dengesini kurmuş olursunuz. Zamansız bir zamanı niyetleniyorum. Ne zaman izliyorsanız o gün uyanlar sizlerin, uymayanlar da evrene iade. Bakalım sizleri neler bekliyor. Neyse haliniz o çıksın falınızda dediğimizde. Bakın arkadaşlar, aranızdan biriniz fena halde patlamaya hazır volkan gibi diyebilirim. Öyle böyle değil. Bakın yüreğiniz kabarmış. Yüreğiniz böyle fos diye yukarıya çıkmış. Kim izliyorsa onun niyetine olsun dedik ve açtık. Sizler de şöyle gördüğünüz gibi hiç ama hiç e, böyle açık bir yol yok diyebilirim. Gitmek istediğiniz yerler var ama kapalı olarak çıkmış. Üçlü bir vadede üç yıl olabilir, geçmişe dayalı üç yıl, üç ay ama üç yıl gibi sanki o şekilde hissettim. Aranızdan biriniz ile alakalı iki tane erkek, iki tane de bayan olmak üzere büyük bir sırları, sırlı olaylarınızı meydana çıkarmış diyebilirim. Bu kişilerin bakın bayanın isminde F harfi, T harfi, M harfi var. Diğer bayanın isminde Z harfi, K harfi, Y harfi görünüyor. İki tane de erkek görünüyor. O iki erkek zaten sizi sanki böyle kozalak toplamaya mı gidiyorsunuz? Bazı yerlerde kozalak, bazı yerlerde kıcı derler. Yani oralara giderken işte tıngır mıngır süslü püslü ayakkabıları giyiyor da gidiyor. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Biz onlar üst katta, siz alt katta gibisiniz. Tüm konuşmalar kulağıma geldi, kulağımıza geldi. Şunu arıyor, bunu arıyor. Bir kişiyi de değil. Ya sürekli birilerini arayıp e, ahlaki yönden size bayağı bir suçlamalarda bulunmuşlar. Siz bunları kabul etmişsiniz ama aranızdan biriniz özellikle isminizde C olabilir, İ olabilir, E harfi olabilir. Bunları kabul etmişsiniz. Evet yaptım, hata yaptım. Sorun bakalım niye yaptım dememişsiniz tabii ki. Baş harfi Z olan biriyle de yüz yapmışsınız. Bu kişiyle yüz yaptığınız kişi ama hani bunun sizi suçladığı kişi de sizden rahat bir yirmi beş yaş büyük diyebilirim. O zamanlarda yirmili yaşlarda görünüyorsunuz, toy enerjidesiniz ama başkalarına sorsanız yirmi yaş işte küçük bir yaş değil diyebilirler. Ee, sadece kendileri aralarında da değil, uzak mesafede oturan bir insanı aramışlar. Böyle bayağı bir alaya, bayağı bir tiye almışlar. Kaç model olayları çıktı. Anam öpüşmeden duramıyor bu. Hadi gel öpüşek, şunu yapak, bunu yapak falan yapak filan yapak gibi sizi bayağı bir ele güne rezil etmişler diyebilirim. Sonradan gene bir e, ahlaki yönden bir konular olmuş ama bu kişiyle aranızda on yaş gibi bir yaş var. Diğeriyle bayağı bir yirmi beş otuz yaş var ama yapmadım demiyorsunuz. Bunları zaten kabul ediyorsunuz. Çünkü o sıralar işte hattı, telefondu, gizli kullanılan bir takım konularda e, maddiyat ile alakalı genelde birilerinden alıp birileriyle konuşmuşsunuz diyebilirim. O yolun yolcusu olarak da tanıştığınız bir kişiyle şu an bir evlilik e, gündeminizde olmuş. Olayların kapanmasını istiyorsunuz ama unutamıyorsunuz da. Bakın bu dört kişinin sizin sırlarınızı ortaya çıkardığını unutamıyorsunuz. Her konuda size yardım eden, her konuda destek veren, çamurdan çıkaran sizi böyle birilerine de iftira atma eğiliminde bulunmuşsunuz. Gene bu kişiler ağzını gene kapalı tutuyor. Bir kayıt cihazı mı desem, ses mi desem, bunların içerisinde zaten siz ve bazı kişilerin konuşmaları mevcut. Dokuzlu bir zaman diliminde bakın güzel bir atınız çıkmış. dokuz gün, dokuz saat ya da dokuz hafta içerisinde dileğinize, muradınıza nail olacaksınız. Bir takım sırlı olaylarınız var ama bunlardan inşallah aydınlığa çıkacaksınız. Bu aydınlığa çıkmanızın sebebi de birisi e, harikulade bir şekilde, yani insanların kötülüğünü istemediği için, sır saklamayı sevdiği için demeyelim de hani Rabbim boşuna dememiş gördüğünün e, gördüklerini ört kapat diye. Bu kişi ne kadar üzerine gidilse de, ne kadar o kişiye çamur atılsa da hala aileden bir takım kişileri düşündüğü için suskunluğunu koruyor. Ama hiç utanmadan da yüzsüz yüzsüz birbirlerinin yüzüne bakan birileri var burada. Hiç utanma diye bir şey yok. Yani alay etmeler de hala alay ediyorlar arkanızdan. Hala dalga geçiyorlar. Ay kendini temizledi sandı, akladı sandı. Herkes her olayı bilmesine rağmen bir takım kişilere şöyle böyle gibi, yani arkanızdan alay ediliyor mu? Ediliyor. dokuz gün içerisinde aranızdan birinizin bir muradı gerçekleşecek. Harikulade sürpriz gelişmeleriniz olacak. Bakın burada dokuz rakamı çıkmış. dokuz gün, dokuz saat ya da dokuz hafta içerisinde güzel bir muradınıza ereceksiniz diyebilirim. Sizi üzen, kıran bir takım kişiler olmuş tabii ki. İnşallah bunlar ile alakalı da bir aydınlanma sürecine geçeceksiniz. Yüreğinizin sıkıntısını ne yapsanız atamıyorsunuz. Bunlardan İki kişi sayesinde kurtulacaksınız. İsminde Ş ya da S harfi olanlar, indallah dediğiniz durumlar var. Bir kişinin yapmadığı, etmediği ahlaki değerler yüzünden kalmamış ama hala bu kişiyi tutmak zorundayım ya da bazı olayları kapatmak zorundayım diyorsunuz. Çünkü gidişat daha da kötü olabilir diye. Yani maşallah o kişinin de ardamarı çatladığı için yani yok yok bu insanda gibi. Şu an evli görünüyorsunuz ama halen eskide kalan o kişiyi unutamıyorsunuz. O da sizi unutamıyor. Baş harfiniz H olabilir. E, halen o kişiyle konuşmalarınız var. Halen o kişiyle telefonda konuşmalarınız var. Evet, ben gizli hat kullanmasını çok iyi hani bilirim. Bu yüzden kesinlikle yakalanmam. Ee, evet eskiden yakalandığım oldu ama kalabalık aile içerisindeydim. Biri yakalaması biri yakalıyordu. Hepsine de farklı yalanlar söylüyordum diyorsunuz. Kesinlikle yakalanmayacağınızı düşünüyorsunuz ama yakalanabilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. İki yılı gibi bir süre olmuş evleneli. Ee, bir cingal, bir skandal çıkabilir. Halen ve halen konuşmalara devam etmektesiniz. Yani bir on çocuğunuz olsa da zaten siz bu kişiyle konuşursunuz çünkü unutamıyorsunuz. Unutamıyorsunuz madem niye e, onunla evlenmediniz demeyeceğim ya da bunu size kimse söyleyemez. E, o kişiyle aranızda imkansızlıklar var imiş. O kişinin telefon numarasını başka birinden gizli saklı alıp ilk etapta kendi kimliğinizi açıklamadan gizli numaralardan konuşmalar olup daha sonra kendinize böyle bir alışkanlık olmuş. O alışkanlıkla devam ediyor. Mümkün mertebede kolay bir yere gitmez. Çünkü bayağı bir sürecek bu kişiyle konuşmalarınız. Olan eşinize oluyor. Garibim, safım, saf saf orada duruyor yani. Baş harfi H olanlar için söylüyorum. Hepiniz için geçerli değil. Ama kötü değilsiniz, iyi niyetlisiniz. Sadece cinsel yönünüzden tutkularınıza hakim olamıyorsunuz. Bu kişiyi de evet seviyorsunuz, sevginiz var. Yani eşinizi de seviyorsunuz, o kişiyi de seviyorsunuz. İki cambaz bir ipte oynamaz arkadaşlar. Ee, bir değil, iki değil, üçüncü de yakalanabilirsiniz. Sosyal mercilerden gerçi konuşuyorsunuz iz bırakmamak için ama her şeyin bir şekilde izi kalıyor. Bir iş görüşmesi yapacaksınız. Uzun süredir işsiz olabilirsiniz. Yakın bir zaman diliminde bir iş görüşmesi yapıyorsunuz. Bu iş görüşmesinin sonucunda mutlu bir yüz ifadesiyle haneye giriş yapmaktasınız. Yani güler yüz, mutlu, mesut bir şekilde çıkmışsınız. Sonunda Mesleğime kavuştum diyen de bir kişi var. Sanki böyle zar zor ite kaka okumuş olabilirsiniz. Öyle ya da böyle bir şekilde mesleğinizi bitirdiğiniz görünmekte. Sadece kendinize ufak bir ofis, ufak bir iş yeri açmak kalmış. İnşallah buna da yakın bir süre içerisinde kavuşacaksınız diyelim. Ee, ailenize bir gelin ya da bir damat diyelim. Böyle iki kişi var birbirine sarmaş dolaş. A, hani aniden tesadüfen e, bir ortamda tanışılacak, ani bir evlilik olacak diyebilirim. Yıldırım aşkı da diyebiliriz. Yakın bir süre içerisinde sürpriz bir evlilik ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Ya da böyle kız isteme, kız istemeye gitme gibi iki kişi birbirine deli divane olarak aşık gibi ya da olacak. Ee, böyle düğün, nişan üzerine bir tartışma yaşayabilirsiniz. Sanki gülü oynaya nişanlanmış gibi görünüyorsunuz. Maalesef ki nişanlandığınız zaman zarfında aklınız bulanacak, kafanız karışacak, gönül bu. Birisine aşık olabilirsiniz. Baş harfiniz F görünüyor. Karşınızdaki kişinin de baş harfi F. Bu kişi sizin kaderiniz olacak ve o kişiyle bir birlikteliğiniz olacak. Nişanlınızı da telefon edip hani beni isteme, ben seni istemiyorum ama sen beni istemiyormuş gibi yap diyeceksiniz. O tam tersini yapacak. Yani birazcık kargaşa olabilir. Üçlü bir vadede tartışma yaşadığınız bir kişiyle de artık bir uzlaşmanız görünüyor. Ahize çıkmış, güzel bir haberiniz yola çıkmış geliyor da diyebiliriz. Hane içerisinde fikir ayrılıkları olacak. İş kurmak, yeni kazanç kapıları doğrultusunda kafasının burnunun dikine giden birisi var. Sizlerde sanki hanedeki böyle baba olabilir, abi olabilir, bunun izinden gitsin. Bu kişinin yaptığı mesleği yapsın istiyorsunuz ama bu kişi kendi kafasının kendi burnunun dikine gitmeyi seven birisi. İsminde E harfi olabilir, baş harfi de E olabilir. A harfi, E harfi ve T harfi olanlar böyle bir alım satım ile alakalı birisiyle tam takışacakken sonradan sulh ortamı yapabilirsiniz. Davetlere katılacaksınız. Güzelce de bir topuklu ayakkabınız çıkmış. Baştan aşağıya böyle giyim, kuşam, yani bir zarafet şeklinde görünüyorsunuz. Hani asilliğiniz ile herkesi büyüleyeceksiniz diyebilirim.
Çok yakın bir sürede bir davetiniz var, bir davete katılacaksınız. Size teklifte bulunmayı düşünen, etrafınızda dolanan böyle uzun boylu, esmer, e, bayağı da hani eli yüzü düzgün biri derler ya, hakikaten hayır diyemeyeceğiniz bir kişi var. Ama bu kişinin gene de bir çekinceleri var. Bir çekindiği bir takım konulardan dolayı e, size açılamıyor gibi. Bakalım arkadaşlar, kolektife niyetlendik. Beni kim izliyor ise onun niyetini, dileğinizi tutun ve açılımı dinleyin diyelim. Sizleri neler bekliyor? Ne zaman izliyor iseniz o anın niyetini. Günlük fallar da yükleyeceğim ama bu böyle olsun. Zaten bu kanalda aylık işte on beş günlük böyle olduğu kadarıyla. İnşallah amacınıza ve amelinize ulaşacaksınız. İki kişi arasında kalabilirsiniz. Aynı anda üst üste teklifler gelebilir. İki kişi arasında kalacağınız görülmekte. Ne yapacağınızı şaşıracağınız durumlar söz konusu olacak. Bakın, korkularınız var, kaygılarınız var. Geçmişte yaşadığınız bir takım sıkıntılardan dolayı hiç kimseye ama hiç kimseye güveniniz kalmadığı için şu an yani etrafımda insan gibi insan, adam gibi adam yok diyorsunuz. Bundan dolayı da her konuya ve her kişiye temkinli yaklaşıyorsunuz. Çıyanların, köpeklerin ulumak için hazırlandığının farkındasınız. İki kişi, iki iş ya da iki aşk arasında kalabilirsiniz. Ee, hükümet ile alakalı böyle bir iş, maliye ile alakalı sıkıntılarınız var ise e, sonuçlanacak. Sanki böyle haksızlığa uğradığınız bir takım konular ile alakalı bunların arkasında kimlerin olduğunu öğrenebilir. Asıl suçlu kim? Bunlara şahit olabilirsiniz. Öfkelenip e, hiç hoş olmayan şeyler yapabilir bazılarınız. Öfkenize yenik düşmeyin. Kesinlikle ve kesinlikle ne kadar öfkelenirseniz öfkelin, asla ve asla öfkenize yenik düşmeyin. Sükunetinizi koruyun diyor. Çileden çıkabilirsiniz. Sizi çileden çıkaracak bir takım kişiler olabilir. İki cambaz bir ipte oynamaz diyerek bunlara aslında hak ettiği dersi vermek istiyorsunuz. Sizi tutan da birileri var. Yani vicdanınız, merhametiniz sizi tutuyor diyebilirim. Amacınıza ve amelinize ulaşıyorsunuz. Bakın, dileğiniz kabul olacak. Hakikaten böyle hedef sizin diyebilirim. Hedefinize inşallah ulaşacaksınız. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi kim izliyorsa onun niyetine olsun diyelim. Böyle sizinle alakalı neler düşünüyor, durumlar nelerdir dediğimizde Ah, yani evlilik teklifiniz var arkadaşlar. Olası bir evliliğiniz ufukta görülmekte. Evet, bir birçok konuda fikir ayrılıklarınız var. Ciddi anlamda aklen ve kalben düşündüğünüz kişiyle tartışmalar yaşayabilirsiniz. Çünkü bu kişiye söylemek istediğiniz, içinizden geçenleri yüzüne haykırmak istediğiniz durumlar söz konusu. Ya uzlaşamadığınız, işin içinden çıkamadığınız birçok konu var. Bazılarınızın da yutkunduğu birçok şey var diyebilirim. Her şeyi bilmenize rağmen, anlamanıza rağmen hala yutkunuyorsunuz. Çünkü o kişiyi çok seviyorsunuz. Ee, özellikle böyle fincana istinaden de söylüyorum. Ee, sanki böyle yeni evli olanlar ya da e, yakın bir sürede iki yıl gibi geçmemiş olabilir ama çok küçük değilsiniz. Yani otuz beşli yaşlarda, kırklı yaşlarda olabilirsiniz. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi eşiniz ise bu kişinin geçmişte yaptığı bir takım hataların farkındasınız ama yutuyorsunuz, yutkunuyorsunuz. Ne kadar yutamam, yutamıyorum deseniz de seviyorsunuz, sevginiz olduğu için. Yani sizle neler yaptıysa, neler yaşadıysa sizden öncesinde daha da beterleri yaşadığını biliyorsunuz ama sevginiz ağır basıyor. Yeni evli olanlar iki yıl gibi bir zaman zarfında sanki bu iş kişinin baş harfi de fincanınızda H harfi olabilir demiştim. Yani e, ama dediğim gibi sanki iki yıl belki de olmadı evlendi. Evleneli bekar olanlar tek hayalim sensin, sadece sana kavuşmak istiyorum diyor ve olası evlilik teklifiniz var. Beklediğiniz teklif inşallah size gelecek. O teklifi yapacak. Her ne olursa olsun geciken o teklif size doğru gelecek diyebilirim. Aranızdaki buzullar eriyecek, sürprizler ile karşınıza çıkacak, sürpriz teklifler ile karşınıza gelecek, kapınızda bitiverecek. Şu an zaten bir pişmanlığı var. Yani aklınızdaki kişinin size değil de başka başka insanlara güvendiği için ya da üçüncü kişiler yüzünden aranızda tartışmalara mahal verdiği için şu an pişmanlıklar içerisinde diyebilirim. Ama hakkaniyet kazanacak, hakikatler kazanacak ve sizden, bekar olanlar için söylüyorum, sizden af dileme enerjisinde de olabilir. Çünkü hayalinden, aklından çıkmıyorsunuz. Özlemler havalarda uçuşuyor, hasretlik var. Size hasretlik çeken bir kişi karşınızda görülmekte. Bazılarınız böyle kıskançlık yüzünden ayrılmış olabilirsiniz. Hele bir de arada mesafe var ise kıskançlıklara da yenik düştüğünüz için sanki birazcık askıya almış görünüyorsunuz ilişkinizi. Yeniden bir araya gelecek, yeniden birlik ve beraberlik içerisinde inşallah olacaksınız. Sizi seven, bekleyen, özleyen ve o teklifi yapacak olan bir aklınızdaki kişi var. İnşallah Olumlamalar ve güzellikler sizleri bulsun diyelim. Tüm dilekleriniz gerçek olsun arkadaşlar. Hayırlı olan, size hayır getirecek tüm dileklerinizin gerçekleşmesi temennisiyle hepinize sevgiler, saygılar. Bay bay.